Evet değerli hemşerilerim şu anda Burdur'umuza söz verdiğimiz bir projenin daha yapımının son aşamasındayız. Çok kısa bir süre içerisinde bu tesis Burdur'un özlenen çeşmeden içilebilir suyunu aratıp yumuşatıp Burdur halkının hizmetine sunacak tesis. 2016 yılından beri çabası içerisinde olduğumuz ve vatandaşımıza söz verdiğimiz içilebilir çeşme suyunu kısa bir zaman içerisinde kazandıracağız. Aslında bu bizim için önemli projelerimizden bir tanesiydi. Bir tanesiydi. Daha öncesinde de sizlere söz verdiğimiz şekliyle Burdur halkını çok sorunundan kurtarıp enerji üreten bir tesise dönüştürmüştük. Beraberinde evsel atıkların göle kavuştuğu ve gölümüzü kirlettiği kötü koku yayan arıtma tesisinin yenilenmesiyle ilgili bir projemiz vardı. Bu yıl içerisinde atık su arıtma de hizmete girdi. Artık sıfır koku ve göle en az zararlı atık maddelerin deşarj edildiği güzel bir tesis kazanıldı. Ve en sonuncusu tabii ki birçok projenin yanında en sonuncusu bu bizim için de çok kıymetli bir projeydi. Vatandaşımızın çamaşır makinesini bozulduğunu düşündüğü, kombisini çalıştıramadığı ve kireç nedeniyle çeşmeden içemediği suyu artık yumuşatarak Burdur halkımızın hizmetine sunuyoruz. Bu müjdemiz Urdurumuza hayırlı uğurlu olsun.